Rüzgar çıktıkça o kayalar yavaş yavaş aşağı iniyor. Az önce yine bir 10 dakika önce oldu yani. Siz gördünüz, az önce çektiniz. Hanımefendi şöyle kenardan alsın. Bakın taşlar yağıyor yukarıdan aşağı. Allah korusun.
Taş yağıyormuş taş.
Evet, taşlar düşüyor. Kayalar yuvarlanıyor. Allah korusun.
Aman oğlum desene bula bula bizim bulduğumuz taş. Allah Allah. Yuvarlandı.
Biz önlemimizi alıyoruz ama hiçbir şeye yetmiyor yani. Biz önlem almaya çalışıyoruz ama hiçbir şey yetmiyor. Gördüğünüz gibi. Biz vatandaşı uyarıyoruz elimizden geldiği kadar.
Ne olacak peki o taşlar ne olacak?
Yukarıda yol çalışması varmış. Hiçbir önlem almadan, aşağıya düşürmeden, buradaki vatandaşı, terminal insanı düşürmeden yaptılar işte. Vallahi ilk önce biz de ne olduğunu anlamadık. Bir patırtı sesler geldi. Çıkıp bir bakalım dedik. Yukarıdan yapılan yol yapılması varmış. Öyle izah ettiler bize. Kayalar yuvarlanmaya başladı ve burada geçen araca zarar verdi zaten.
Nasıl kayalar? Ne kadar fazla? Fazla mı?
Bayağı bir büyük kayalar. Tarifi büyük bu kayalar. Yani bir vatandaşımızın ölmesine mal olabilirdi. Taksici arkadaşımız zarar gördü. Aracı yani bayağı bir ezilme noktasına geldi. Yolcu falan Allah'tan yoktu. Kesinlikle yolcu zarar gördü bu işten. Biz de yani olayın ne olduğunu tam olarak anlayamadık. Terminal müdürümüz geldi. Olayı gördü. Kendisi de gördü. Yukarıda yol çalışması olduğunu söyledi ama yine yapılan terminalimize bayağı bir zararlar verildi. Yani biz de vatandaş olarak, biz de buranın bir çalışan olarak bu işe çok karşı çıktık ama bir türlü engelleyemedik. Yani hem terminal olsun hem vatandaş olsun herkes buradan bir zarar gördü. Vatandaşın terminal çıkışı etkilendi, trafik aksadı, her türlü şeye mal oldu yani.
Şimdi burası hem yaya hem de araç yolu ve hareketli yol diyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki veya vatandaş yolu.
Ya, burada her tarafta kayalar mı vardı böyle?
Tabii her taraf hem oturma bahçemiz vardı bizim kameramızda, oralara kadar düştü. Hatta orada 3-4 tane vatandaşımız oturdu, aileler oturuyordu. Onların yanına kadar kayalar düştü. Onlar bile yani ezilme tehlikesi yaşadılar. Biz önlemlerimizi aldık ama ne kadar önlem alırız bilmiyoruz. Çünkü şöyle bakabilirsiniz. Bayağı bir bayır aşağı. Ağaçlar falan bayağı engelledi. Şimdi asıl tehlike bundan sonra yukarıda kalan kayalar var. Yağmur yağdıkça bu kayalar toprak yumuşadıkça tekrar aşağı gelecek. Asıl bu saatten sonra önlem alması lazım. Biz gereken önlemi almaya çalıştık ama elimizden geldiği kadar fazla bir önlem alamıyoruz bu saatten sonra.
Belediyenin alması lazım. Siz ne yapabilirsiniz ki?
Yani belediye yani sonuçta elinden geleni yaptı ama bu yol Bence vatandaş için yapılmaya çalışıldı zannediyorum ama terminalimize zarar verdi. Vatandaşa zarar verdi. Öncelikle bir önlem alması lazımdı.
Zonguldak Belediyesi'nin acemice ve plansızca işleri yeni bir facia neden oluyordu. 2 gün önce yaşandı olay ve üst bölgeden yapılan yol yapım çalışması sırasında zemin ve zeminde bulunan büyük kaya parçaları büyük bir gürültüyle aşağı çöktü. Yaklaşık 50 metrelik zeminden düşen kaya parçaları yeni yapılan terminalin dış duvarına zarar verdi. Yer yer çökmelere neden oldu. Artı bir aracın ticari bir taksinin kullanılamaz hale gelmesi neden oldu. Çevrede bulunan vatandaşlarsa düşen kaya parçalarıyla beraber sağa sola kaçıştılar. Yaşanan facia ya da yaşanan bir olay anlaşılıyor ki Zonguldak Belediyesi pazar yeri faciasından ve kanalizasyon çalışması sırasında yapılan yaşanan olaylardan ve facialardan da henüz ders çıkarmamış. Şimdi burada yapılacak çalışmayı bekliyor. Buradaki terminal görevlileri, vatandaşlar. Bir önlem alınmış. Zabıta tarafından alınan önlem var ama insanlar yine de bunun altından, bu şeritlerin altından ve üstünden geçmeye çalışıyorlar. Tehlike devam ediyor ve zaman zaman yukarıdan kaya parçalarının düştüğünü görüyoruz, tanık oluyoruz. Belediye Başkanı Muharrem Akdemir'e bu tedbirsiz işi kimler yaptıysa bunun hesabını sormaya davet ediyoruz. Artı burada ilave bir olay yaşanmadan acilen önlem almaya davet ediyoruz.